Ez ve geç.
Selamünaleyküm dostlar.
Yağışını duyabiliyor musun?
Lan çip diye bir tank çıkarmışlar arkadaş. Uğraşıp duruyor sabahtan beri ya.
Binlerce kar tanesi olmasa
Bir de manyak manyak ulti atıyorlar bilmeyince tabii. Bence de aynen.
Kış geliyor.
Çekil abi, çekil abi. Heh. Tankın yokken bir şey yapamıyorsun değil mi? Artist seni. Aa, sobayı yakacaktım lan ben. Güzel dondurdum ama tebrik ediyorum.
Hiçbir şey kuzeyin donmuş güzelliği kadar sonsuz olamaz.
Yerimizden kımıldayamadık lan. Yukarı mı gideyim, aşağı mı gideyim?
Buz ol. Soğuk kimseye merhamet etmez. Dolu fırtınası. Kışın gücüne boyun eğ. Buzdan bir mezar geçir ebedi.
Buradan kaçmak lazım. Buradan kaçmak lazım. <clears throat> Demin <clears throat> bir maç yaptık. Alacağımız oyunu kaybettik ya. Çip geldi tam ultiyi önüme attı. Kulenin önüne attı.
Çok nazik ve kırılgan ama bir o kadar da saf ve parlak.
Düşmanın içine düştüm. Aurora beni darla. Beni darla Aurora. Neyse Allah'tan arkama attı bak.
Ebedi buzul.
Ulan tam ultiye bastık. Herif gitti. Başaramadık.
Bir buz düşün ki zaman bile onun karşısında çaresiz. Geri çekil.
Şimdi ayvayı yemedik mi? Şimdi ayvayı yemedik mi? Yedik. Abi çok gıcık ya. Bir anda herkes beş kişi oluyor. Ne oluyor anlamıyorsun ya.
Yokluğumda karlar erimeye başlamış.
Buz pençesi on sekiz saniye içinde hazır. Ya altını almalıyız ya kuleyi almalıyız. Ona göre. Onlar bizim kuleye alsın. Biz onların içine alalım. Ultim yok be. Olsa gireceğim de.
Tek sığınağım zamanda donmuş halde.
Orman da yok. Ne yapayım ben orada? Haydi li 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 yer.
Vadiye indirdiğim her buzul benden size bir armağan.
Oho, kaplumbağayı almış abi. Ya vurun işte.
İçimdeki soğukluğu hissedebiliyorum.
Bak gitti nereye girdi manyak. Kurtulmuştu.
Soğuğu hisset.
Lan. Tebrik ediyorum gerçekten. Adam maviye aldı, şeye aldı. Hiç kimsenin bir tarafında değil yani. Ben de kabahat ya. Bu tür durumlarda niye giriyorum ben ya?
Uyanma vakti.
Sana ne ormandan ya? Boş ver, ne yapıyorsun yap. Ha, bunlar ne yapıyor?
Yalnızlıkta saklı.
Bir de minyon olayı var. Şey gibi bu yetmiş yaşından sonra milyarder olmak gibi bir şey herhalde.
Bu kışın gücüne boyun eğ.
Adam kaplumbağayı almış, ona nasıl hasar vereceğiz?
Soğuğu kucakla. Biri daha az.
Artiste bak. Ya. Başaramadık, alamadık kuleyi.
Kuzey diyarında esen her rüzgar korkularını taşır.
Doğuş mekanik. Yine bir köfte takıma mı düştük, ne oldu? Oğlum tank demek ölmek demek değil ya.
Kimsenin dayanamadığı o dondurucu soğuk.
Yazık. Ölmesi, görmesiyle ölmesi bir oldu bence.
Soğuk kimseye merhamet etmez. Ne yazık ki gelecek bahar.
Çok zıplıyordum Melisa, kusura bakma da. Organik ölümsüzlüğü hep unutuyorum ben ya.
Kış geliyor.
Şu altta gösteriyor dolu zamanı. Biraz geç doluyor ama iki dakika falan sürüyor herhalde. Tam süresine hiç bakmadım ha. Kaç dakikada bir oluyor? yüz elli saniyeymiş lan. Oha.
Kalbimin ait olduğu yer.
İki buçuk dakikaymış.
Annemin olduğu yer.
Gireceksin. Ebediyen.
Uf. Uf. Kombosu efsane bunun ya. Adam böyle hek diye kalıyor ya. Gece ışık görmüş tavşan gibi.
Kuzey diyarında esen her rüzgar.
Çift maçtan ayrıldı. Zaten oynamıyordu ki. M S'i mi var acaba ondan mı? O ayağın numaraya mı yatıyor? Gelmeyin. Ne olur ıslak ıslak.
Doğmuş güzelliği kadar.
Bakma öyle. <clears throat> Sürerim buluta dalgaları. Ölmüş adam. Göğün göğsüne, ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yapma, yapma. Yapma. Başaramadık abi. Kaç oradan kaç. Seni standartlar kaç. Diyorsun ki hallederim ben. Peki. Ne rubuymuşsun lan sen öyle? <clears throat> Kaşındı ya. Kaşındı. Yağmurlar üstüne. Ulan lig bitti. Bu sefer de lig başlayamadı. İki saat diyor ya.
Uyanma vakti geldi.
Gördün mü? Gördün mü? Asla gelmez. Neye gelmez? Biz bu orta kuleyi nasıl alacağız? Orada birileri vardı.
Çok küçük ve kırılgan. Ama bir o kadar da saf.
Adamı dondursak da bir işe yaramıyor lan.
İçimdeki soğukluğu hissedebiliyor musun?
Tamam lan alırız bir parlak zırh olur biter ya.
Tek arzum yalnız.
Şunu sat. Parlak zırh.
Güzel anılar, buzların bile silemeyeceği bir sıcaklık verir kalbe.
Öncelik ver. Bitti gitti ya.
Lord'dalar mı?
Binlerce kar tanesi olmasa yapabilir miydi hiçbir
Ölmedi. Ölmedi. Öl lan öl. Öl. Yok canım, şakadır herhalde. Lord'a giremezler.
Buzdan bir mezarda geçir ecelini.
Güzel. Lord için teşekkürler. Girmem oraya, ultim yok.
Karşısında her şey var.
Demin de öyle yaptılar. Şak diye kulenin önüne koydu.
Sen bile.
Ne güzel çaldım Lord'u ama. Sürerim buluta dalgaları, yarınlar üstüne, göğsüne. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Lan o da açtı ultiyi. Kuleyi dondurduk ama bir işe yaramadı. Bakma öyle. <clears throat> Ölmeye gidiyorum. Dedim ölmeye gidiyorum diye. Geçti canım, geçti. Ha, geçmemiş. Işınlanmasın yeter ya. Ha, oyun bitti zaten.
Bu kadar basit ya. Bazen şey yapmak lazım böyle. Stratejik oynamak lazım. Ama ölmenin bir işe yaraması lazım. Mesela ben genelde Lord alınırken ölmeyi tercih ediyorum. Lord'u güzel çaldım ama tebrik ediyorum kendimi. Ay. Şuradan şöyle bir çıkalım. Şanlı mistik. Evet, kırk yedi dakika kalmış. Epi'ye düşüreceksiniz biliyorum da. Neyse. Sövmeyeceğim. Arkadaş insan mistikten, mistik şeyden, şanlı mistikten epi'ye mi düşer ya? Efsaneye düşürün bari. Uğraşıp duruyoruz sonra.